Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga ikinci hafta mücadelesinde yirmi beş Ağustos günü Atletico Madrid Rayo Vallecano'yu ağırlayacak evinde. Ee, Atletico Madrid geçtiğimiz seneden sonra bu sene de bence yine kadrosunda Falcao'yu kaybetmiş olması bence çok büyük bir değişiklik yapmadı. Onun yerine ufak tefek takviyeler yaptılar. Falcao'nun eksikliğini tabii ki hissedecekler ama hani bence yine bu sene Barcelona ve Real Madrid'den sonra belki Valencia'yı da koyabiliriz Atletico Madrid'in yanına. Bu sene Valencia da yine formda olabilecek ekiplerden biri ama La Liga'nın üstündeki takımlardan biri ve Rayo Vallecano karşısında da ben onların Rayo'da yani baktığımız zaman ligin bence üst yarısını tamamlayacak ligi e, sezon sonunda ama Rayo karşısında da kendi sahasında çok da iyi futbol oynuyorlardı geçen sene. Bu seneye de iyi başladılar. Sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Sevilla gibi bir ekibi yani üç bir ile yenmek ligin ilk maçında deplasmanda öyle çok kolay bir iş değil bence. Atletico Madrid o yüzden bence iyi sinyaller verdi ve Rayo karşısında da bence rahat kazanacaklardır. Maç sonu bir hatta oran yükseltmek isteyenler, risk almayı sevenler handikaplı bir de deneyebilirler.